Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Luxville haritasında patlatma maçında aha, Cafer hile videosu paylaşıyor. Luxville haritasında patlatma maçında Vectorlight D2 PPSP 18 keskin nişancı tüfeğiyle oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız. Keskin ile izleyip görelim. Kim sıkıyor lan bana? Çipi çipi çapa çapa.
Görev başarılı.
Uzun gidelim uzun. Uzun candır. Bak Baretli de geldi. Geldi. Çık. Maşallah. Gördünüz değil mi ne güzel attım ama. Şurada biri var. Bak çıkışa bak. Çık lan. Bak City Base adam tutuyorum.
Katil durdurucu.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi. Tabuttaki adam baba. Bilal son kalmış. Bilal. Kusura bakma kardeşim ama eşek gibi geleceksin bombayı kurunca. Bak şimdi tıt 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 tıt.
Bomba kuruldu.
Hala orada yattığını biliyorum Bilal. Oha, Bilal geldi. Bilal'de gelişme var. Öldüm Bilal.
3 kişi.
Bilal kusura bakma. Bu işler parada değil, sırayla.
Görev başarılı.
Cefer hile paylaşıyor Cefer. Bomba. Oha. Bombaları yardı çöplüklerde. Burada bak, burada. Sağına soluna sobe. Burada biri daha var. Bıçak.
2 kişi.
Oğlum tek yalan, tek yalan. Bıçakla tek yalan. Öldüm. Abi üstlerine gitmek akıl işi değil. Çok güzel gidiyorduk ama adam ne yazık ki tek yemedi abi bıçağı.
Görev başarısız.
Efsane gidiyorduk oysa ki. Ne hayallerle gidiyorduk. Ya şu bıçak olayını çözemedim ya. Bombe. Of.
2 kişi. 3 kişi.
Lan abicim be. Oğlum herkes bir keskin lan biz kadar. Taramalayalım. Sağında lan, sağında lan. Yok abi ben bırakmayacağım kısayı ya. Kısayı bıraktığım an gidiyoruz. Bak. Ayıp oğlum.
Üste. Of. Bilal'i gördün mü? Aa, bu yatıyor. Tamam yat. <laughs> Ölmedi. Ulan beni de bu adam vurdu. Evet Bilal'cim. Seninle biraz eğleneceğiz.
Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim.
Durun durun durun. Müsaade, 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 müsaade. Ben geliyorum, müsaade. Atla, hopla gel Şaban, hopla gel Şaban, zıpla gel Şaban. Çık. Ulan nasıl yatıyor lan o adam, kafası bile gözükmüyor.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil.
Bir daha.
Tam kafadan.
<laughs> Neyi bekliyor lan orada? Bak bak izle. Wallhack'e bak.
Kafa avcısı.
Nice. Wallhack.
Hadi gidiyoruz.
Demek ki neymiş? Kırmızı olması bir şey fark etmezmiş. Al bakayım şunu tut. Lan! Bir daha göster. Bir daha, bir daha, bir daha. Şu bir. Şu iki.
İki kişi.
Şu 2,5.
Şu 3.
3 kişi.
Şu 4. Vazgeçtim. Oğlum bu ne lan? Teğmenler korlardan daha iyi oyun ya abi. Ne günlere kaldı. Çıktı. Salaga.
Bomba kuruldu.
Bu adam nerede? Arkadan geliyor bence. Uzuna işte. Komple geçti lan. Maviden sonra turuncu mu çıktı bir de?
Tamam, hadi gidelim.
Bence uzunu bırakırlar diye tahmin ediyorum. Geldi. Oh be. Oku yedik. Nerelere sıkıyorsunuz? Bombam çok geç patladı ya. Bu sefer de kısadan daha çok adam geliyor. Şeylerimiz çok yanlış, kararlarımız. 2'ye 1 ve sonuç. Bu da tek ve bitti. Düzeltmem lazım ya, 12'ye 3. Uzun sizin olsun arkadaşlar. Ben uzundan çıkıyorum. Kısadan devam.
Görev başarısız.
Biz kısa iyi gidiyoruz abi.
Hadi gidiyoruz.
Keskin ile lükste yani harikalar yatıyoruz. Harikalar yaratıyoruz. Geldi gene. Oh. Bak bir bomba. Abi vursanız alın. Adam o kadar oyaladım lan. Bir daha çıkar o adam. Şimdi kill aldı ya, hevese geldi, şevke geldi.
Çık lan hadi. Bu kadar senin için övgü yağdırdım.
Görev başarılı.
Hem geri vitese takmış hem yardırıyor. Oh çok güzel.
Hadi gidiyoruz.
Bak şimdi burada da harikalar yaratacağız.
Kask koruması. İki kişi.
Oğlum şu oku alma Bilo. Keskinle rush atıyor. Yok. Helal lan sana. Orta geldi. Oho. Şimdi buradan rushlıyorsa bizim kısa geçmemiz lazım. Dur. Vur kaç taktiğini uygulayalım.
Bomba kuruldu.
Güzel gidiyorduk ama oğlum bu adam bu şekilde oynamayla nasıl ölebiliyorsunuz? B'den geliyor ses. Orta üstte. Trabzon. Trabzon sol. Hile açık. Bilo senin belanı yakacağım şimdi. Çırağını da yakacağım, belanı da Bilo.
Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim.
Oğlum 22 vurdum. Takımın genel total killine eşdeğerim ya. Bu kadar da yapmayın ama kızlar. Seni yerim seni.
Kask koruması.
Ok olmadı. Uk. Ama vuramıyoruz. Orta. Gel.
Hey, söyle oyalarlar adamı, böyle de oyarlar. Lan kill alamadık bu maç.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Yok aga, gidilmez. Yatıyorlar, yatıyoruz biz de. Zaten bizim amacımız bu oyunda yatmak. Bak Raş'a bak. İğne deliğinden bomba sokuyor. Evet. Tabut boş.
Bomba kuruldu.
Kelleyi gördünüz mü?
Bomba patladı.
Giremedim. B'yi salmamalıydım.
Görev başarısız.
La oğlum iki eldir kill alamıyoruz. Ne yaptık biz ya?
Tamam, hadi gidelim.
Düzeltiyoruz. Tamam, topluyoruz. Sıkıntı yok. Yemiyorlar ha. Nereyi bıraksam oradan adam geliyor. Çık.
Katil durdurucu.
Ho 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 ho. İyi ailendik seninle.
İki kişi.
A mı B mi? A mı B mi? Ulan Bilo yine sen mi kaldın? Bilo'dan çok korkuyorum abi. Aha Bilo da öldü, tamam. Bak şurada biri var, tamam şurada. Tak. Kaan kaldı. Kaan neredesin abicim? Bilo AFK'ymış. Adam katil olmuş abicim. Katil.
Görev başarılı.
17 vurmuş. Benden sonra geliyor ama fark şu, ben keskin oynuyorum, o bir bob diye oturdu ama ölmeyecek. Aa tabut A. Tabut bomboş ya. Geldi. <laughs> Adam bir oraya sıkıyor bir buraya sıkıyor. Mal oldu ya.
Görev başarılı.
Aa, 30 yapsak şunu lan el bitmeden. Ne var lan? Ne olur ki lan. Rushlasam 30 yapabilir miyim?
İki kişi.
Çık. Bir daha.
Üç kişi. Kırmızı takım kazandı.
30 yapamadık ama 28'de bitirdik abi. 28'e 4 oynadık. Bence güzeldi. Keyif aldım. Eğlendim. Bilo'ya biraz çok öldüm ama neredesin Bilo? Bilo. Bilo senin. Yaktım çıranı Bilo. Evet arkadaşlar, Luxville haritasında patlatma maçında keskin nişancı tüfeğiyle bu şekilde oynadık. Umarım keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir video. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim. Bu arada bildirim zillerine tıklayarak